Herkese merhaba. Yeni bir bölümle birlikteyiz. Bu bölümde yine bir takipçimize KN Master'dan KN2250 yeni bir interkom hediye edeceğiz. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyoruz. KN2250 yeni çıktı. Bu interkomu birlikte bir inceleyeceğiz. Özellikleri nelerdir? Kimlere hitap ediyor? Kimlerin kullanımına daha uygun? Hepsi videoda diyoruz ve hemen başlıyoruz. Şöyle açıyorum. Kutuyu açtığım zamansa yine içerisinden ne çıkıyor? Bir kutu daha çıkıyor. Bu kutu aslında bir çanta. Ne avantajı var? Intercom'un montajını gerçekleştirdikten sonra bu çantayı da motosiklette taşımayı düşündüğünüz, sağa sola çarpmasını istemediğiniz önemli ekipmanlarınızı taşıyabiliyorsunuz. Ben mesela işte ufak tefek kabloydu, mikrofondu falan böyle pildi gibi eşyalarımı bununla taşıyorum. Bunun daha büyük versiyonları da var. Ayrıca çantayı da Kaan Elektronik mağazalarından da alabiliyorsunuz. İçerisinden yine bir kullanım kılavuzu çıkıyor. KN2250. Bu arada hatırlatma yapmayı unutmayalım. KN2250, KN2050 modeli vardı. Benim geçen sene Doğu turunda kullanmış olduğum oldukça sağlam yapılı bir interkomdu. Onun yeni versiyonu olarak bize iletildi. Yani bunu gönderdikleri zaman dediler ki hocam bu KN2050'nin yeni versiyonu. Intercom kullanırken dikkat edilecek her interkom kutusunda çıkan yine minik hatırlatıcı notlarımız var. Genel anlamda interkomla ilgili bağlantı özelliklerini ben şöyle bir inceledim. Hem kaska montaj aşamasını nasıl montaj yapabileceğinizi hem de tabii ki interkomun tüm özellikleri bu kullanım kılavuzunda belirtilmiş. Yani bu kullanım kılavuzunu okuduğunuz zaman interkomla aslında aklınıza çok fazla soru kalmıyor ama hani biz böyle videolardan bir şeyler öğrenmeye çok aşina <laughs> olduğumuz için millet olarak dolayısıyla biz de bugün yine bazı özelliklerden bahsedeceğiz. En azından nasıl bağlanıyor, telefonla nasıl bağlantı sağlıyor, interkom nasıl bağlanıyor, bunlardan da bahsetmiş olacağız. Şu güzel çantayı açıyorum. Bakalım içerisinden bizi ne karşılayacak. Şöyle açtığım zaman evet gayet güzel, korunaklı bir yapının içerisinde neyi görüyorum? Intercom'un kendisini görüyorum. Hemen baktığım zaman interkomda şöyle düğmelerini ve yerlerini inceleyelim. Şimdi böyle bir kameralı interkom havası var. O çok dikkatimi çekti. Sanki şurada bir kamera varmış gibi. Ama aslında bu açma kapama düğmesi. Şurada gördüğünüz. Onun dışında üstte ses açma ve kapama düğmeleri var. Ve ne var? Hemen şurada da bir düğme gibi bir şey var. Ama bu düğme değil, ışık. Burada da Çok amaçlı düğme ya da interkom düğmesi diyebileceğimiz KN Master yazan kısımda çok amaçlı düğme ya da interkom düğmesi olarak geçiyor. Hemen alt kısmında da hem pilin şarj noktası Type-C olarak, evrensel Type-C olarak belirlenmiş ki güzel bir özellik. Ve aynı zamanda da kulaklık mikrofon setini de aynı yerden takabiliyorsunuz. Yani dolayısıyla bunu kulaklık mikrofon setini çıkarıp neyi takıyorsunuz? Type-C kablosunu takıyor. Yani şarj kablosunu takıyorsunuz ve o şekilde şarj ediyorsunuz. Şuraya bir bakalım. Yine şöyle çıkarayım. Şunları aldığım zaman zaten bakın çok güzel bir çanta. Hatta şunu da aldığım zaman gayet güzel, kullanışlı bir çanta ortaya çıkıyor ki ben severek kullanıyorum bu çantayı. Sticker seti var. Yine doktor gelmeden kaskımı çıkartma. Güzel uyarıcı setler. Reklam sticker seti diyebiliriz bu sticker setine. Onun dışında da Type-C kablomuz var. Type-C kablosuyla ne oluyordu? Şarj edebiliyorduk. İşte bir Type-C kablosu artık evrensel hale getirildi. Yani şuradan şöyle açıyoruz abi. Şöyle açıyoruz. Şuradan şunu takıyoruz. Yaklaşık 2,5 saat içerisinde tamamen şarj oluyor. Burada da ne var? Tabii ki kablo setimiz var. Bakalım yine neler var burada. Şurada kulaklık setimiz var. Yükseltme pedleri var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani hani çok dipteyse bunu buraya takıp biraz daha yaklaştırabiliyorsunuz kulaklıkları, hoparlörleri. Onun dışında neyimiz var? Şurada yine yükseklik pedi kullanmadan da takabilmeniz için diğer pedler var. Yapıştırıcı pedler var. Onun dışında da böyle minik bir tane mikrofonumuz var. Şöyle takıp kullanabiliyoruz. Ve tabii ki bu kapalı kasklar için olan bir de açık kasklar için bir mikrofonumuz var. Şöyle o da. O da şöyle bir şey. Yani yine buradan şunu çıkarıp hani hangi kask sizin kaskınız hangisine uygunsa bunları bu şekilde çıkartıp onu kullanabiliyorsunuz. Mikrofonunuzu kullanabiliyorsunuz. Bir de ne var? Şurada yapıştırmalı bir adet interkom tutucu su var. Şöyle. Evet, şöyle. Aşağı kısma geliyor. Şuradaki kısım burada sizi yanıltmasın. Çünkü bazı modellerde şöyle yukarıda olur genelde bu. Burada aşağı geliyor ve hani dedim ya ben kameraya benziyor diye öne gelecekmiş gibi bir izlenim var ama öne gelmiyor. Yani bu kısım kaskınızın arka kısmına gelecek şekilde takıyorsunuz. Bu şekilde sabitliyorsunuz. Şimdi gelelim interkom'un özelliklerine. Önce eşleştirmeyi yapalım. Nasıl eşleştireceğiz? Evet, şunu da takalım burada. Type-C bakın. Şurada. Onu da takalım. Şu şekilde. Ve interkomumuzu açalım. Nereden açıyoruz? Şurada on-off düğmesi var. Şöyle basılı tutuyorum.
Evet, açıldı şu anda. Evet. Şimdi eşleşme aranıyor diyor. Yani basılı tuttuğum zaman bakın kırmızı ve mavi ışıklar birlikte yanıyor. Hemen şuradan telefonumuzun Bluetooth kısmına gelelim ve aşağılarda bir yerlerde KN2250'yi bulalım. Evet, şurada bakın KN2250 bizi karşıladı. Ona basıyorum. Bağlandı diyor. Artık bağlıyız. Bağlıyız madem ne yapalım abi? Şuradan bir video açalım. Valla hoparlörlerin dinamik hoparlör olduğunu söyleyebilirim. Güzel bas vuruyor. Bayağı yüksek ses gücü. Artık yani bu interkomların hoparlörleri gerçekten çok kuvvetli yapılıyor. Hani bu aslına baktığın zaman en temel ürünlerden bir tanesi interkomda, hani en giriş seviyesindeki bir interkom diyebiliriz. Ama ona rağmen şu an duyuyorsunuz değil mi? Çok iyi. Evet, güzel güzel intro müziği seçmişim bu arada. Bu bir inceleme videosuydu. Evet, müziğini böyle gördük. Müziğin açıp kapama, ses açıp kapama düğmesinden yani sesini bakın kısıp yükseltebiliyorum. Onun dışına basılı tutarsam bir sonraki videoya geçiyor. Evet, yine arkaya eksiye basılı tutarsam bir önceki videoya geri dönüyor. Yani ses olarak düşünürseniz bir önceki ve bir sonraki müzikler arası geçiş yapmak için ne yapıyorsunuz? Artı ve eksi tuşlarına ikişer saniye basılı tutuyorsunuz. Bu şekilde ne yapıyor? Bir sonraki parçaya geçiyor veya geri dönüyor. İnterkom bağlantısı yapmak içinse şöyle bir yöntem izliyorsunuz. Şimdi interkom bağlantısı biliyorsunuz birebir eşleşir bu tarz interkomlar. Yani aynı kendisinden bir interkomla eşleştirme yapabilirsiniz ya da evrensel interkom modu da var. Evrensel interkom modu olan bir interkomla da eşleştirme yapabilirsiniz. Bakalım bizim 1200'de eşle, 1200'de eşleşecek mi? Evet, şu an arıyor. Şimdi şunu kapatıp açacağız. Evet, şimdi eşleşme ararken şuna iki kere bas diyor. Şu an eşleşme moduna geçti. Bakalım eşleşecek mi? Evet, interkomlarımız bağlandı şu anda. İki kere tıklarsanız da bu düğmeye, interkom düğmesi ya da çok amaçlı düğmeye bu sefer de kapatılıyor. Evet dostlar, bu şekilde de bağlantı sağlayabiliyorsunuz interkomlar arası. Yani özetlersek kendisiyle, kendi aynı interkomla yine birebir eşleşiyor veya herhangi bir interkomla birebir eşleştirebiliyorsunuz evrensel interkom modu olduğu için. Yine gelen çağrıyı cevaplama ve reddetme özelliğinde yine şuradaki çok amaçlı düğme üzerinden yapıyorsunuz. Bu temel bilgileri de sizle paylaşmış olalım. Şimdi bu interkomun aslında kendine has özellikleri var. Bunlardan bir tanesi ne? Bu interkomun çok sağlam bir interkom olması. Yani 2050'de de bu özellik vardı. Yani abi öyle bir yapmışlar ki yani bunu böyle Şöyle vur. Şöyle vur. Herhangi bir şey olmuyor. Dediğim gibi çok sağlam yapılı bir interkom. Bir, ikincisi kimlere hitap eder? Daha çok gün içerisinde sürekli telefonla konuşan ve interkom ihtiyacı olan, sürekli iletişim halinde olması gereken, yani temel amaçla kurye arkadaşlarımız için aslında birebir biçilmiş kaftan diyebiliriz. 400 saate kadar bekleme süresi, 40 saate kadar da konuşma süresi var ki gerçekten çok iddialı rakamlar. Şimdi interkomumuz güzel. Bu güzel interkomu biz ne yapalım? Bizi yakın takip eden dostlar biliyorlar. Bizim bir özelliğimiz var. Böyle inceleyip bırakmıyoruz. Kendimiz de alıp kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir takipçi arkadaşımıza, dostumuza incelemiş olduğumuz ürünleri hediye ediyoruz. Tabii ki Kaan Elektronik'in ürünlerini yine Kaan Elektronik'in destekleriyle hediye etmiş oluyoruz. Dolayısıyla bunu da ben bir takipçime hediye etmek istiyorum. Ve bunun için kuralları hemen açıklıyorum. Not alın, iyi dinleyin, kuralları yerine getirin ve bu interkomu biraz vurdum ama artık kusura bakmayın, yani sağlam bir şey olmaz, garantimiz altında. Yapılması gereken neler? Tabii ki yapılması gerekenler. Önce tabii ki bu videoyu bir beğenin. Abonemiz değilseniz abone olun öncelikle. Ve tabii ki yorumlar bölümüne de çekilişe katıldım diye de bir not düşerseniz onu da dikkate alacağız. Onun dışında bununla ilgili bu videodan sonra hemen Instagram sayfamızda da bu interkomla ilgili bir reel videosu paylaşacağım. Bir gönderi paylaşacağım. O gönderinin altına 3 arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Ayrıca Hayat Motorla Güzel ve KN Master Instagram sayfalarında takibe alıp gönderiyi beğenmeniz yeterli olacak. Bu kuralları yerine getiren arkadaşlarımız arasında yapacağımız çekilişle bir takipçimize bu incelemiş olduğumuz ürünü böyle kutusuyla mutusuyla her şeyle eksiksiz hediye edeceğiz ve iyi günlerde güle güle kullansın diyeceğiz. Dolayısıyla biz Hayat Motorla Güzel farkı olarak, kanal farkı olarak bu jestimizi yine sizlere yapmış olalım diyorum ve incelememizin sonuna geldik. Genel anlamda şöyle baktığım zaman ben beğendim ürünü. Yani sağlamlığı ve kullanım süresi ve bekleme süreleri gerçekten çok makul. Hoparlörleri de gayet iyi. Umarım çıkan arkadaş da memnun kalır. Onun dışında tabii şey hatırlatmasını arada bantlar geçti ama yine hatırlatmayı yapalım. Kaan Elektronik'ten ne alırsanız alın Hayat Motorla Güzel takipçilerine %10 indirim var. Dolayısıyla bu indirimi kaçırmayın. Bunun için yapmanız gereken hemen aşağıda görüldüğü gibi Hayat Motorla Güzel 10 koduyla alışveriş yapmak. Bunu isterseniz internet sitesinden yapın, isterseniz mağazadan yapın, fark etmiyor. İstediğiniz ürünü, hangi ürüne ihtiyacınız varsa gerek interkom olsun, gerek kamera aksesuarları, ekipmanı olsun ya da yedek parça olsun fark etmiyor. Bunları %10 indirimli olarak temin edebilirsiniz diyorum ve İnceleme videomuzun sonuna geldik. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Tabii ki beğeni butonuna basmadan çıkmıyorsunuz. Ve kanalımıza abone değilseniz, bu videoyla rastladıysanız mutlaka kanalımıza abone olup bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diyoruz. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel. Motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.